Herkese yeniden merhabalar. Bakıyorum kaydı açmış mıyım? Açmışım. Şimdi sadece taş atıcı nasıl yapılır? Çok basit. Yaparak göstermeyeceğim. Hmm, ya çünkü birbirine takıyorsunuz parçaları. Çok komplike bir şey değil. Çok basit bir şey. Bir iki hani ee, gözden kaçan, daha doğrusu hani tahmin edilmesi zor iş şey var. Muhabbet var. Onlar dışında kolay. Şimdi küçük bloklarla başlayalım. Bu drill aracımız. Zaten en çok bu drill aracında hani büyük e, ana mobil base'inizde kullanıyorsanız onun için de gerekebilir tabii ki. Şimdi birinci önemli parça küçük kutularda ejector diye bir parça. Bu bir. Hatta şu aşağıda da şunlardan boş bir tane bulursam. Heh. Bir tanesi küçük parçalardan bahsediyorum. Büyüklere sonra geleceğim. Ejector diye İngilizce, yani Türkçe oynuyorsanız bunun atıcı, açı atıcıdır büyük ihtimalle. Yanlış hatırlamıyorsam atıcıydı Türkçesi. Türkçe çevirisindeki. Bir tanesi bu. Attık cebe. Diğeri Conveyor Sorter olması lazım. Evet. Small Conveyor Sorter. Küçük hmm, conveyor Türkçesi neydi ki? İmkansız hatırlamam. Zaman kaybettirmeyeyim. Küçük conveyor atı, ayıklayıcı diyebiliriz buna da. Küçük bloklarda böyle bir parça var. Bunu da koyduk yanına. Başka neye ihtiyacımız var? Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. O kilit nokta bu. Geri kalanı zaten bildiğiniz gibi. Yol yapıyorsunuz, yol yapıyorsunuz, yol yapıyorsunuz. Normal borularla döşedik mesela. Bu yani işte ne bileyim herhangi bir şeye bağlayabilirsiniz bunu. Sonuçta önemli nokta bütün conveyorlar, yani çıkış girişler geminin her parçasına, her mekanik parçasına, her işleyen parçasına veya deposuna yeter ki doğru yerlerden bağlansın ki ee, çevresini kapattıktan sonra bir sorun yaşamayın. Çünkü en kötü tarafı o. Gemiyi komple bitirdikten sonra test etmeyin. Geminin dışını yapmadan önce test edin. Drill yapıyorsanız mesela dış kaplamasını yapmayın. Git herhangi bir yerden taş kazın, bir şey yapın. Ondan sonra sistemi çalıştırın. Bakalım çalışıyor mu? Çalışıyorsa her şey, ondan sonra dış kaplamayı yapın. Gel bakalım. Ee, iki parça var dedik. Ayıklayıcı ve atıcı. Şimdi Boru geliyor. Conveyor tüp geliyor. Bu soldan sağdan iki tane çıktı alıyorum. İki tane boru geliyor. Bunların altında göremiyorsunuz. Sonra bunların uçlarında birer tane ayıklayıcı var. Small Conveyor Sorter. Bundan buradaki altı tane için bir tane sadece. Hani düz boru geliyor. Bir tane bundan takıyorum. Bunu taktıktan sonra çoğaltıyorum. E, atıcıları koymak için daha fazla, daha hızlı atsın diye. Bundan çok yapmanıza gerek yok. Bundan bir tane yapın. Ucunu çoğaltın. Bunu taktıktan sonra artık bu bir hat, bu bir nokta, bu bir çizgi. Bundan sonra geçecekler ve geçmeyecekler. Bundan sonra çekilecekler ve çekilmeyecekleri bu ayarlayacak. Bu parça Small Conveyor Sorter. O yüzden bundan sonra bu, bunun ön tarafına oklarla gösteriyor. Ön arkasını söylememe gerek yok. Bir tane daha depo koymayın. Bu artık en uç nokta gibi düşünün. Bundan sonrası atıcı olacak tamamen. Ondan sonra bundan sonra çoğaltıyorsunuz. İşte neyle çoğaltıyorsunuz onu da göstereyim. Mesela bu. Ucuna bir tane bundan koyuyorum. Bunun yanına bir tane daha, bir tane daha derken bunun işte iki, bu bize bakan tarafı ve üst tarafı gibi düşünün. Şunun altı. Ee, şeyleri koyuyorum. Atıcıları koyuyorum. Ejektörleri koyuyorum. Olay bundan ibaret. İşin fiziksel kısmı bundan ibaret. Bunları yaptın. Tamam. Ondan sonra kokpitine giriyorsun. Açalım kokpitimizi. Ee, ses mes açık değil mi? Okey. Neydi? Conveyor Sorter. Conveyor Sorter. Bak iki tane var sadece. Göstermiştim ya, bir sol tarafı bir sağ için. İki tane kullanmışım sadece. Geldim bunun üstüne. Bunun üstüne ne yapmışım? Şurada dur, önemli. Heh. Hepsini çek. Her şeyi çek. Conveyor Sorter. Ok bu tarafa bakıyor. Conveyor Sorter bu. Arka tarafından her şeyi çek demişim. Ne varsa depoda, orada, burada ne, ne kadar bağlı parça varsa hepsinden her şeyi çek. Ama filtre modu bunu ilk koyduğunuzda blacklist, kara liste, yani bunları geçirmedir. Siz onu whitelist, sadece bunları geçir yapıyorsunuz. Whitelist yaptıktan sonra, ya bunu Türk, Türkçe mi yapsaydım? Neyse bulursunuz. İki seçenek var ya. Biri hepsini geçirsin, diğeri bunları geçirme gibi bir şeylerdir diye tahmin ediyorum. Whitelist yapıp buradaki aktif filtreye şu aşağıdan stone, taşı seçiyorsunuz. Sadece taş. Basıp ekle diyorsun, gidiyor. Superconductor mesela. Hani taş niyetini bu şekilde ekliyorsun. Ya da bu şekilde geri alıyorsun. Beyaz liste, şöyle söyleyeyim. Taşı ekledik. Her şeyi çek. Ama beyaz liste sadece taşı geçir.
Her şeyi çekip orada biriktirmiyor. Öyle bir şey yapmıyor. Sadece taş geçebilir hale geldi. Tamam. Sadece taş geçebiliyor. Ondan sonra gel bakalım. Ee, ejector. Bundan tonla var tabii. Ne kadar çok yaparsanız o kadar hızlı bir şekilde boşaltırsınız taşları. Aynı şeyi stone yerine burada ice de yapabilirsin mesela. Gel bakayım. Şurada. Hmm, şurada. Mesela buzu da sormuştunuz YouTube yorumlarında. Ice stone değil de ice koyarsın ya da ikisini birlikte koyarsın. Artık nasıl plan, nasıl bir plan programın varsa ona göre ekle çıkar bunları. Gelelim ejektörlere, atıcılara. Bunları zaten gruplamışım. Ama burada detaylar gözüküyor mu? Gözüküyor aslında. Çok bir şey yok çünkü bunun. Hepsini topla. Her şeyi topla ve dışarı at. İkisi de on. Bu kadar. Ve bitti. Artık tamam. Atıcı sisteminiz çalışıyor. Önemli nokta, çok önemli bir nokta. Çünkü attığınız parçalar size çarpma olasılığı çok yüksek. Özellikle uçan araçlarda. Özellikle özellikle gezegenlerde. Yer çekiminden dolayı. Ee, bunları on yaptın. Tamam. Dışarı at. Açık. Hepsini çek. Açık. Beyaz liste sadece taş olduğu için hepsini çekler. Sadece taşları çekiyor. Ve throw out. Dışarı at. Bununla ilgili önemli nokta, bunun kesinlikle bak. E, G'ye bas bakayım. E, ejectors'lar için, sadece atıcılar için açma kapama. Mesela onları grup yaptın ya, ejectors'ları, atıcıları. Ne kadar yanlış söylüyorum. Ejectors. Doğrusu çıkmıyor şu an ağzımdan. Neyse. Bunu buraya getirip gruplardan, şurada grup yaptık. Nasıl grup yapılacağını onu da göstereyim. Madem küçük bir rehber gibi bir şey yapıyoruz. Onu da gösterelim. Yani parçanın adı belli. Zaten ejectors. Türkçe, Türkçesi atıcılarsa zaten buraya atıcılar yazdığınızda sadece onlar çıkacak. Yani ne yazdığı önemli değil. Hepsi aynı isimde. Sil şunu. Mesela ejector yazdım. Ejector'ler çıktı. Yine de bir bak kontrol edin de. Hepsini seç. Burada block group yazıyor. Ejectors yapıyoruz. Kaydet. Kapat bunu. Buraya gelmiş olması lazım. Şu anda ee, evet burada.
Artık hepsi bir arada. Hepsini tek bir kontrole atabiliriz. Sonra G'ye bastım. Gruplara geldim. Ejectors'u çektim gruplardan. Bırakıyorum. Toggle bırak on off. Aç kapat. Bu kadar. Ondan sonra artık istediğiniz zaman, mesela ben üçe attım. üçe basınca on olacak. Atmaya başlayacak taşları. Tamam dur diyeceğiniz zaman ya da bittiği zaman, bitse de yine kapatın da bir daha kazmaya başladığınızda bir anda etrafınızda bir sürü taş belirmesin. Atacağınız yere dikkat edin. Ee, o neymiş orada? Okuyamadım. Keşke okuyabilseydim ismini. Yani attığınız parçalar, atıyorum şimdi şunların önüne şuraya bir yükselti koyarsam attığım taşlar ona çarpacak. Parçalanacak. Taşlar kırılacak. Taş demişim. Parçalar kırılacak vesaire. O yüzden de nereye doğru fırlatacağınızı, nereye doğru atacağınızı taşları e, planlayarak yaparsanız bir sorun yaşamazsınız. Atıcılar bundan ibaret. Küçüklerde, büyüklere gelelim. Büyük bloklarla yapılanlara gelelim. Hani aracın ne olduğu önemli değil. Oyunda zaten uzay gemisi parçaları, işte tekerlekli araç parçaları gibi bir şey yok. Büyük bloklar ve küçük bloklar var. Az önce söylediklerim küçük bloklar için geçerliydi. Büyük bloklar içinse geliyoruz burada. Şunları bırak. Ee, büyük bloklarda ejektörü yok. Onun yerine neyi kullanıyoruz? Connectors, bağlaçlar, bağlayıcılar. Artık Türkçesi her neyse. Atıcı olarak connectors'u kullanıyoruz. Ee, ayıklayıcı olarak conveyor sorter büyük bloklarda var. Atıcılar yok. Onun yerine con şey connectors. Ayıklayıcı olarak kafam durdu şu anda, dur. <laughs> Uh, bugün çok fazla yayında, kayıtlarda vesaire yüklendiğim için ee, ayıklayıcı olarak büyük blok var dedik. Şöyle yanaşayım da büyüsün. Heh. Yine küçük bloklarda tamamen aynı. Her şey aynı. Sadece büyük kutu. Yine bir, bir tane, yani şimdi büyük bloklarda şöyle bir şey var. Mesela şuna, şu aradaki şu conveyor parçasını yok say. Onun yerine bundan varsay. Mesela. Bunu buraya taksaydım bu üçünden de taş atabilir hale getirdim. Yani bu üçünden ekstra bir şey yapmama gerek yok. Ama atıcı olarak kullandığınız konnektörleri, yani bunları atıcı olarak kullandıklarınıza gemi bağlamayın.
Çünkü şey yapamazsınız. Ee, Mekik'le bağlanıp bunları böyle bağlayıp Mek'in içinden, menüden direkt ana gemiye parça atıyorum ya. Heh, arada bu parça varken hiçbir şeyi geri atamazsınız. Ok yönünün tersine doğru bir şey atamazsınız. O yüzden atıcı olarak kullanacaklarınız normal amaçlarla kullanacaklarınızdan tamamen ayrı olacak. O yüzden de bundan sadece bir tane yapın diyemiyorum. Tasarıma göre daha fazla yapabilirsiniz tabii ki. Bundan mesela aşağıdan geldi. Yine conveyor borularıyla tabii ki bunu yapıyoruz. Aynı küçüklerde olduğu gibi. Bu sefer bu küçük parçalar değil de büyüklerini kullanıyoruz tabii ki. Bunu buraya geldi. Bu şekilde geldi farz et. Bunun üstüne yukarı doğru, gemiden dışarıya doğru koyuyoruz. Bunun üzerinde bir tane konnektör koyuyoruz ya da çoğaltabilirsiniz. Küçük parçalarda olduğu gibi. Bu kadar. Ondan sonrası ee, şimdi bu gemide atıcı olmadığı için ya da var mı? Dur bakayım, emin olamadım. Yine aynı küçüklerle aynı şekilde yine beyaz liste sadece taş diyorsunuz ve bu konnektörü de yine aynı şey gibi hmm, atıcılar gibi aç kapa tuşlarını atıyorsunuz yine. Yani atıyorum bire koymuşum. bire açınca, yani bunu on yapınca bu konnektörü buradan kocaman kocaman, tabii ki diğerinden daha büyük olduğu için çok büyük taş parçaları fırlatmaya başlayacak. Tamamen diğeriyle aynı mantık. Sadece tek farkı atıcı yerine şey yok. E, atıcı yerine normal bağlayıcı kullanıyorsunuz. Tek farkı o. Geri kalan her şey aynı. Şuraya bakayım var mı şu ana gemide. Hiç emin değilim. Con- Conveyor Sorter. Varmış. Vallahi varmış. Aa yok yok, bu small conveyor, for, conveyor sorter. Küçük gemiler bağlı ya, onlardakini gösteriyor. Ama onlarda da ya büyük küçük fark etmez. Aynı menüyü görüyorsunuz, öyle diyeyim. Yine white list, hepsini çek. Beyaz liste taş. Hepsini çek, sadece taşa geçir. Bunun ucuna koyacağınız bağlayıcı da, aa, bunda bağlayıcı var hatta, dur bakayım. Konnektör. Buradan throw out. Hepsini topla, collect all, throw out, bu ikisini on yapıyorsunuz. Ondan sonra grup yapıp yine bir tuşa atıyorsunuz. Siz bağlayıcıları dışarı bakan taş atacağınız bağlayıcıları on dediğinizde taşları kocaman kocaman kayaları fırlatacak. Off dediğinizde duracak. Umarım açıklayıcı olmuştur. Açıklayıcı olmamışsa eğer, yeterince net anlatamadıysam eğer yazarsınız yorumlarda, şey yaparım. Hmm, creative açıp orada gösteririm. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.
Videonun içeriği bitti. Beğendiyseniz bir aboneliğinizi, bir like'ınızı, varsa bir de şöyle bir yorumunuzu alırım. Beğenmeseniz bile, beğenmediyseniz bile yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Belirtin ki ben daha iyisini yapabileyim. Tamam? Kendinize iyi bakın. Bye bye.